Bu Japones tam röntgenci oldu. Aşağıya bakıyor şu aradan. Çok fazla ürkütmek <laughs> istemiyorum ama aşağıdaki muhabbet kuşlarını gözetliyorlar. Ve devamlı o tarafta aklı fikri. Şöyle sizlere, yavrularımızın çoğu gitti arkadaşlar. Şimdi buraya bir dişi kuşumuz var. Adı Zeytin. Eski bir müşterimiz. Erkek diye tahmin etmiştik. Dişi çıktı. Değiştirdik şimdi başka bir kuşla. Ele alışkın. Elimize geliyor. Gel. Gel. Çıkmak istemiyor musun? Hadi gel elime. Kafes dışına çıkma. <laughs> Gel hadi gel, video çekeceğiz seninle. Hop. Erkeğimizin yanına attık. Yanında dursun. Bu da bizim kendi yavrumuz. Erkek. Yani bayağı yetişkin, bir yaşına gelecek mi ya da yani en azından bir 8 aylık falan vardır. Bu da yavrumuz. Bu kuşumuz da yanında kalsın en azından. Birbirleriyle anlaşırlarsa. Gel kızım. Gel geri kafese koyayım seni, gel. Hop. İyi, etrafı güzel gezdi bugün, böyle bir oda içerisinde bıraktık yine. Kafesten kafese uçup gidiyor. <laughs> Nasıl bakıyor aşağıdakilere. Kızım, Zeytin. Meraklı Melahat ya. Gel bakayım, gel gel gel. Böyle avucumuza aldığımızda da herhangi bir ısırma şey yapma durumu yok. Gel babaya. Hoppala. Hadi uç bakalım.
Zeytin gel. Şu yavrumuz böyle bir uyukluyor bir. Ne yapıyorsun sen? Size minnakları da göstereyim. Biri burada ayrılmışlar. Porsuk çok güzel bakıyor maşallah ya. Dişi de çok iyi. Yani dişiyi de güzel eğitti porsuk. Kendi zaten mükemmel bir bakıcı. Zeytin gel seni içeriye koyalım, hadi gel. Videoyu daha sonlandıracağız. Hemen direkt kafese atlar. Gitmek istemiyor ya. Ortamı sevdi. Dışarısı güzel. Neyse arkadaşlar, ben şu zeytini bir kafese koyayım. Ondan sonra zaten bunları bir gözlemleyeceğiz. Bir iki saat falan yan yana durdular. Erkek biraz şey yapıyor. Dişiyi kovuyor yanından ama dişi pek umursamıyor bizim bu zeytinimiz. Bunun adını peynir mi koyak, ne yapalım ya? <laughs> Eş olarak zeytin peynir. İyi gider bence. Bir yan yana dursunlar, bir alışsınlar birbirlerine. Sonraki süreçte yuvalığı falan da takarım. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.